Merhaba, ben Sakarya'dan Aleyna. Ramazanda ettiğimiz duaların daha samimi olmasının sebebi nedir sizce?
Aleyna, Allah ömrünü uzun etsin, güzel yüzlüm, boylu boslu, çok ihtişamlı, çok güzel bir kızsın. Ve çok temiz, dürüst görünüşün, çok efendi olduğunu anlaşılıyor. Allah sana hayırlı, bereketli, sağlıklı, uzun ömür versin. Güzelliğini kat kat artırsın. Çünkü bu Allah'ın elinde olan bir şey. Bir mucize olarak oluyor bu müminlerde. Hayret edecek şey. Şahıs gittikçe güzelleşiyor yani. Açıklaması yok. Zaten güzelsin. Allah daha da güzelleştirsin. Cennette de seni bana kardeş etsin. Mümin, tertemiz bir insan olman beni çok sevindirdi. Benim nur yüzlümün güzel sesini ben bir daha duyayım.
Merhaba, ben Sakarya'dan Aleyna. Ramazanda ettiğimiz duaların daha samimi olmasının sebebi nedir sizce?
Kutsal bir ayda olduğumuzu biliyoruz. O var, bir de şeytanın baskısı daha azalır Ramazan ayında. Sırf Ramazan'a mahsus. Yani Allah'ın ona emri. Yani sadece Ramazan ayına mahsus orta dereceli bastırabiliyor. Yani çok şiddetli bastırmıyor. Sadece nefsiyle insanlar imtihan ediliyor. Yani şeytanın müdahalesi azalıyor. O yüzden Ramazan'da dikkat ederseniz unutma falan daha azalır. Dikkat daha keskinleşir. O şeytanın uzaklaşmasından kaynaklanıyor. O ruhani havada ondan oluyor, ferahlık havası. Ama sırf Ramazan'a mahsustur bu. Ramazan'dan sonra yeniden şeytanlar eski görevine dönerler. Homoseksüel, azgın, kibirli bir mahluk şeytan zaten ahirette de göreceksiniz. Bilmiş, züppe, hep ben bilirim kafasında. Allah'a karşı saygısı çok zayıf. Ukala yani ben diyor işte haklıyım, göreceksin diyor Allah'a. Allah'la kendince iddiaya giriyor yani o kafada bir mahluk. Zaten dikkat ederseniz İngilizlerin devletinin bu homoseksüel sahtekarları da aynı kafadadır. Aynı züppeliktedirler. Şeytanla aynı mantıkları var. Güzel yüzlüm, Allah seni Ramazan'da da Ramazan dışında da huzurla yaşatsın. Çok sevdim seni. İnşallah hayırlı, güzel bir geleceğin olur. Allah sana sıkıntı, zorluk vermesin.